Saçını mümkün olduğunca seyrek yıka. Saç derin, saçına bol miktarda nem sağlayan doğal yağlar üretir. Saçını şampuanladığında bu yağları yıkayarak saçını kuru bırakırsın. Saçını her gün şampuanlamak yerine, saçını duşta şampuansız yıka ve sadece üç beş günde bir şampuanla. Saçın yıkamalar arasında yağlı görünüyorsa, yağı emmesi ve doku eklemesi için kuru şampuan kullan. Kuru saçlar için formüle edilmiş şampuan ve saç kremi kullan. Saçını yumuşatmak ve kabarıklığı azaltmak için nemlendirici bir şampuan ve saç kremi seç. Etiketleri oku ve nemlendirici veya yumuşatıcı olduklarını belirten ürünleri seç. Saçlarını kurutabilecek ve elektriklenmiş saçlara neden olabilecek sülfatlı ürünler kullanmaktan kaçın. Elektriklenmeyi artıracağından, saç asantimini artıracağını söyleyen ürünlerden kaçın. Saçını ortadan uca kadar kremle ve durulamadan önce en az iki dakika kremi saçında bırak. Serin veya soğuk suyla durula. Soğuk su, her bir saç telinin değerli nemini kaybetmesini önleyecek ve daha şık, daha parlak bir görünüm yaratacak olan saç kütikülü kapatmaya yarar. Sıcak değil, ılık bir duşun keyfini çıkar ve şampuanını ve saç kremini serin veya soğuk suyla durula. Saçındaki fazla suyu dikkatlice al. Saç kütiküllerini bozabilecek ve elektriklenmeye katkıda bulunabilecek halkaları olduğundan saçını kurutmak için havlu kumaştan havlu kullanmaktan kaçın. Bunun yerine saçındaki suyu bir tişört veya mikrofiber havluyla hafifçe bastırarak almayı dene. Saçını asla agresif bir şekilde ovmaman gerektiğini unutma. Saçının düğümlerini çözerken nazik ol. Kıvırcık saçların varsa saç kremi uyguladıktan sonra duşta taramak en iyisidir. Saçın düzse duştan çıktığında saçını tarayabilirsin. Her iki durumda da geniş dişli bir tarak kullan, saçının ucundan başla ve köklere kadar ilerle. Kırılmaya neden olabileceğinden ıslak saçları fırçalamaktan kaçın. Saçının kurumasını bekle. Fön makinesi kullanmak yerine saçının kurumasına izin vermek en iyisidir, özellikle de kıvırcık buklelerin varsa. Krem, serum veya yağ gibi nemlendirici bir ürün uygula, ardından buklelerini istediğin gibi şekillendir. Düz saçların varsa pürüzsüzleştirici bir ürün uygula ve saçlarının kendi kendine kurumasını bekle. Saçını fön ile kurutmayı seçersen önce bir ısı koruyucu ürün uygula. Ardından, elektriklenmeyle mücadeleye yardımcı olması için iyonik, seramik bir fön makinesi kullan. Veya havanın saç teli üzerinden aşağı akması için başlıklı bir kurutucu kullan.
Doğal şeklini güzelleştir. Çok sayıda şekillendirme ürünü mevcut olduğundan, istenmeyen elektriklenmeyle savaşırken doğal buklelerini güzelleştirmene yardımcı olacak birçok seçenek vardır. Jeller, köpükler ve bukle güzelleştirici kremler gibi ürünlerin tümü, saçı kaplayan ve bukleni veya dalganı sabitleyen polimer adı verilen bileşenler içerir. Saçın ince ve dalgalıysa saçları ağırlaştırmadığı için köpükler en iyi seçimdir. Saçın kalın telli ve kıvırcıksa jel veya krem önerilir. Alkolsüz ürünlere geç. Çoğu saç spreyi ve köpüğü, kütikülün şişmesine neden olabilecek yüksek alkol içeriğine sahiptir. Alkol ayrıca saçını kurutarak kabarık görünmesine ve sonunda kırılmasına neden olabilir. Krem ve serumlar gibi elektriklenmeyi azaltmaya yarayan alkolsüz ürünler kullanmayı dene. Yaban domuzu kıllı bir fırça tercih et. Saçın boyadan zarar görmüşse veya sadece doğal olarak kuruysa yaban domuzu kıllı bir fırça elektriklenmeyi azaltmaya yardımcı olabilir. Bu tür bir fırça, doğal yağları saç derinden toplamana ve saçına dağıtmana yardımcı olur. Uçuşan telleri saç maşası ile yatıştır. Mantıksız görünebilir ancak uçuşan telleri bir saç maşası etrafına sarmak onları yerine oturtmana ve saçını yumuşatmana yardımcı olabilir. Önce saçını tamamen kuruttuğundan ve saç maşasını az kullandığından emin ol. Düşük ısı ayarında tut ve telleri çok uzun süre tutma. Isı kullandığında saçına zarar verme riskin vardır. Her zaman önce bir ısı koruyucu ürün uygula. Haftalık sıcak yağ uygulaması yap. Sıcak yağ uygulaması saçını nemlendirmek ve güçlendirmek için harika bir yoldur. Tüm saç tipleri için iyi bir fikirdir, bu yüzden arkadaşlarınla dene. Kütikülü güçlendirmek ve kabarmayı daha da önlemek için jojoba yağı içeren bir ürün seç. Yağı ısıt, ardından saçına ve saç derine masaj yap. İstersen saçının üzerine bir duş bonesi takabilir ve yağı yıkamadan önce otuz dakika bekletebilirsin. Saç kurutma makinesi ile ısı uygulayarak yağın saç teline daha derinlemesine nüfuz etmesine yardımcı olabilirsin.